Değerli izleyicilerimiz, Oyun, Oyun Küpü Tiyatro Topluluğumuz gösterisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sahnede çocuk ve yetişkin kırk yedi oyuncumuzla karşınızda olacağız. Bizi Instagram ve YouTube'daki Oyun Küpü İzmir isimli hesaplardan takip etmeyi lütfen unutmayınız.
Bugünkü gösterimizin tüm gişe gelirini bilindiği gibi İzmir Hasta Çocuk Evleri Derneği'ne bağışladık. Bu dernek Anadolu'nun dört bir yanından kanser hastası çocuklarının tedavileri için İzmir'e gelen maddi ve sosyal hiçbir desteği bulunmayan ailelere kucak açıyor.
Ortalama bir yıl süren kanser tedavileri boyunca onları ailece paylaşacakları evlere yerleştiriyor ve tüm ihtiyaçlarını karşılayarak yaşamlarının bu zor günlerinde onlara maddi ve manevi destek sunuyor. Derneğin İzmir'de on sekiz evi var. Bu evlerde aileler tedavileri boyunca yaklaşık bir yıl konaklıyorlar.
Ailelerin elektrik, su, doğalgaz, gıda, temizlik, ev tadilatları gibi tüm giderleri dernek tarafından karşılanıyor. Tabii ki gönüllü ve bağışçıların katkılarıyla. Biz de bugün gişe gelirlerimizin tamamını bağışlayarak çorbada tuzumuz olsun istedik.
Şimdi lütfen telefonlarınızın sesini kapatın. Profesyonel video ve fotoğraf çekimi yapılacaktır. Çekim yapmak için yerinizden kalkmamanızı, diğer izleyicilerimizin görüş açılarını kapatmamanızı özellikle rica ediyoruz. Dileyen izleyicilerimiz bizimle Instagram sayfamız üzerinden iletişime geçtiklerinde görüntüler kendileriyle paylaşacaktır. İyi seyirler.